Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün tığ işi iç içe halkalar modelimiz. Bayan yeleklerinde şal, etol, kaşkol, hatta şapka bile örebileceğiniz, gelin sözlerinde kullanabileceğiniz çok şık ve güzel bir model. Gördüğünüz gibi şu halkalarımız sonradan üzerine yapılarak iç içe geçiriliyor. Yapılış şekli de biraz farklı ve değişik. Süper ince bir ip kullandım. 3 numara tığ kullandım. Kullandığınız ipin ve tığın kalınlığı değiştikçe örgünüz de değişecektir. Bu model için çok kalın ipler kullanmanızı tavsiye etmem. İnce iplerle örmenizi tavsiye ederim. Şimdi isterseniz birlikte yapılışına geçelim. Yeterli uzunlukta zincirimi çektikten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve her zincire bir defa batarak üçlü trabzan yaparak ilk sıramı tamamlıyorum. Sırayı tamamladım. 3 zincirle örgümü geri döndürdüm ve aynı şekilde bir sıra daha üçlü trabzan olarak örgüme devam ediyorum. İkinci sıra trabzanımı da tamamladım. 3 tane zincirimi çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi 12 tane daha üçlü trabzan yapmam gerekiyor. Bu arada ipim süper ince bir ip. Kullandığınız ip kalınlaştıkça örgünüzün büyüklüğü de değişecektir. 3 numara tığ ile ördüm. Bu modeli çok kalın iple çalışmanızı tavsiye etmem. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır. Bunu da lütfen göz önünde bulundurmayı unutmayın. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlk başlangıç zincirimin olduğu ilk başlangıç Trabzanımın tepesine şu şekilde batıyorum ve oradan bir ilmek çıkartıp şu şekilde sabitliyorum. Tekrar 12 tane üçlü trabzan yapıyorum. Halkalarımın arası 12 trabzan. Siz bunu daha fazla açabilirsiniz. Daha da küçültmenizi çok tavsiye etmem. Halkalarınız birbirine girebilir. Hoş durmayacaktır. Normalden birazcık da fazla ip gidecektir. Bu yüzden alırken ipinizi hesaplayarak alın lütfen. Çok şık bayan yeleği olabilir. Şal olabilir. Kaşkol olabilir. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Her yerde kullanabilirsiniz bu modeli. 11, 12. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Tamam. Tekrar 12 tane zincir çekiyorum. 10, 11 ve 12. Başlangıçtaki şuraya ilmeklerim içerisinden geçerek sabitliyorum. Ve üçlü trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın yuvarlak yuvalar oluştu. İlk sıramız bu şekilde tamamlandı. Bakın modeli kurduğum ilk sıra. Üçüncü sırada şu halkaları oluşturdum. 3 tane zincirle geri dönüyorum. Tekrar üçlü trabzan olarak örmeye devam ediyorum. Örgünün beden kısmı üçlü trabzan olarak devam etmekte. Dediğim gibi benim ipim süper ince bir ip, o yüzden çok sıkıntı olmuyor ama kalın bir iple örerseniz istediğiniz sonucu elde edebileceğinizi zannetmiyorum. Bu model ile çok güzel gelin sözleri de yapabilirsiniz. Oldukça değişik bir model. Her yerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok şık bir model. Özellikle gelin kızlara yakışacak bir model. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şu anda son trabzanımı yaptım. Bakın. Hiçbir şey yapmadan tekrar başını doluyorum ve zincirimin içerisine girerek ikili trabzan örmeye devam ediyorum. 24 tane ikili trabzan yapmam gerekmekte. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 23 ve 24 tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle bir halka şeklinde ilk yuvamı oluşturdum. Şimdi ilk şu başlangıçtaki trabzanın tepesine batıyoruz ve ipimizi, ilmeğimizi oradan geçiriyoruz. Yani halkayı şu şekilde kapatmış, tamamlamış olduk. Aynı şekilde trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Aradaki 12 trabzanımızı örüyoruz. Üçlü trabzanımızı diğer ikinci yuvamızı yapıyoruz. Videolu detaylı anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta da bir sayfam var. Şerife'nin Örgü Dünyası sayfasına girerek beğen butonuna basmanız yeterli. Bütün paylaştıklarım sayfanıza gelecektir. YouTube örgü kanalım ücretsizdir. Abone olarak destek olabilirsiniz. Son üçlü trabzanımı da yapıyorum. Bakın son yaptım. Direkt şu zincirimin yuvamın içerisine girerek 24 tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, 24 tane tamamladım. Aynı şekilde başlangıç noktamdan şu şekilde giriyorum. İlmeğimi çekiyorum ve halkamı tamamlıyorum. Tekrar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sadece yuvaların içine ikili trabzan olarak yapıyoruz. Örgünün beden kısmını üçlü trabzan olarak devam ediyoruz. Arka yüzden bakınca bu şekilde, ön yüzden bakınca bu şekilde halkalarımız oluşmakta. Sıramı tamamladım. 3 zincirle tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde 12 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 12. trabzanımı yaptım. Şu anda modelimin tam tepe kısmındayım. Tekrar 12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane. Ve ilk modelde yaptığım gibi şu şekilde başlangıç yerine girerek zincirimi sabitliyorum. Ve tekrar 12 tane trabzanımı yaparak ikinci halkama geçiyorum.
Aradaki trabzanları arada bir saymanızı tavsiye ederim. Çünkü kaydırarak bir delik atlayarak girseniz eksilip gidecektir ve örgünüzün sayısı bozulur. Bu modeli böyle iki tane vererek çok şık kaşkol yapabilirsiniz. Veya bayan şalına da gerçekten çok şık duracaktır. En çok bayan yeleklerinde kullanılan bir model. Ama dediğim gibi lezözünden tutun da şapkasına kadar, bayan şapkasına kadar özellikle gelin kız örgülerinde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Arada 12 tane zincirimi çektikten sonra ikinci yuvamı oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Başlangıç noktama batarak zincirimi tutturuyorum. Trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar trabzanlarımı yaptım. Yuvanın yanındayım şu anda. Aynı şekilde 24 tane ikili trabzan olarak içini dolduruyorum. Aynı ilk modelde yaptığımı şu anda tekrarlıyorum. Halkamızı tamamladık. Tekrar başlangıç noktasından batıyorum ve zincirimi şu şekilde çekerek halkayı tamamlıyorum. Trabzanlarımı devam ederek bitiriyorum. Şu şekilde bakın halkalar ön yüzde. Şu anda biz arka yüzden bitiriyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa kadar devam edecek. Bittikten sonra şimdi şu en üstteki halkamız şu şekilde biten yeri ters çeviriyoruz. En üstteki halkamızı şu şekilde yatırdık. Bir alttaki halkamızı en üstteki halkanın içerisinden geçirerek şöyle düzeltiyoruz. Daha sonra bir alttaki halkayı da bunun içinden geçiriyoruz ve şu şekilde En üstteki halkanın içerisinden bir alt sıradaki halkamızı geçiriyoruz. Bir alt sıradaki halkayı da tekrar bunun içerisinden geçirerek, bakın şu halkamızın yuvarlığı. Buradan bir alt sıradaki halkayı içinden geçirip şu şekilde iç içe geçmiş olmasını sağlıyoruz. Burayı ister şurayı kopartayım önce. Sadece halkayı tutturun. İster bir sıra sık iğne giderek tutturun. O tamamen size kalmış. Ben şöyle göstereyim. Eğer şal, kaşkol türü bir şeyler örecekseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle devam ediyoruz bir sıra. Hiçbir şey yapmayıp direkt iğne iplik ile sadece halkaları da tutturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Nasıl kolayınıza giderse. Her şekilde olur yani. Şimdi bakıyorum. Halkamın hizasına çok gelmişim hatta. Ki bir tane daha söküyorum. Şimdi iç içe geçirdiğim halkamı, en alttaki halkamı içinden geçiyorum. Tepe kısmından. Daha sonra şu arka taraftan da batıyorum ve ikisini birlikte geçirerek şu şekilde tutturuyorum. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay ve şık bir model. Kolay gelsin hanımlar.